Herkese selam, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte içinizi ısıtacak oldukça doyurucu ve lezzetli bir pirinç çorbası hazırlayacağız. Çocukluğumdan beri hem yemesini hem yapmasını en sevdiğim tariflerden bir tanesi. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyor ve hemen tarife geçiyorum. Öncelikle 2 adet tavuk kalçalı butu uygun bir tencereye alarak üzerine bir tane bütün kuru soğan ekleyelim ve üzerini geçinceye kadar soğuk su ilavesi yaparak tencerenin kapağını kapatıp orta ateşte haşlanmaya bırakalım. Kullandığınız tavuğun cinsine göre pişme süresi mutlaka değişecektir. Kontrollü pişirmenizi tavsiye ediyorum. İsteğe bağlı tabi düdüklü tencerede de haşlayabilirsiniz. Yeteri kadar pişirdikten sonra hem soğanı hem etleri suyun içerisinden alalım. Bu arada başta etler kaynarken mutlaka üzerine köpük toplanacaktır. O köpükleri almayı ihmal etmeyelim ki daha sonrasında çorbamızın suyunu bulanıklaştırmasın. Bu şekilde hem etleri hem soğanı aldım ve geriye kalan suyun içerisine bir su bardağı kadar suda bekletilmiş yıkadığım pirinci ekledim. Ben baldo pirinç kullandım. İsterseniz kırık veya pilavlık pirinç de kullanabilirsiniz. Pirinçleri pişmeye yani kaynamaya bırakalım. Hemen çıkardığımız etleri hazırlayalım. Öncelikle mutlaka ve mutlaka derisini alalım. Zaten derisinin yağını kendi suyun içerisine salmıştı. O bizim için yeterli. İçerisinde siyah sinirler ve damarlar da olabilir. Onları da mutlaka ayıralım ki çorbamızın kalitesini düşürmesin. Ardından elimizle veya bıçak yardımıyla olabildiğince küçültelim. Etleri hazır ettikten sonra hiç bekletmeden hemen kaynayan pirinçlerin üzerine ilave edip birlikte pişirmeye devam edelim. Kısık ayarda uzun uzun kaynatıp pirincin kendi nişastasını salmasını sağlamalıyız. Ne kadar kıvamlı olursa, ne kadar uzun süre kaynarsa o kadar lezzetli ve güzel bir çorba elde etmiş oluruz. Bu şekilde kaynamaya bırakalım ve hemen geçelim soğanları yani diğer sosumuzu hazırlamaya. Öncelikle bir dolu yemek kaşığı kadar tereyağını uygun bir tencereye alalım. Ardından bir adet yemeklik doğranmış kuru soğan üzerine ilave edip soğanların diriliğini çabuk kaybetmesi adına biraz tuz ekleyelim. Ve bu şekilde tamamen suyunu salıp geri çekinceye kadar pişirelim. Ve bir adet çok çok ince olacak şekilde doğranmış kapya biberi üzerine ilave edip birlikte pişmeye bırakalım. Daha iyi pişmesi için tencerenin kapağını kapatıp mutlaka kısık ayarda 1-2 dakika kadar yumuşatalım. Hafiften renkleri dönmeye başladıysa bu şekilde artık hazır olmuştur. Tencerenin kapağı kapalı da olsa ben her aşamayı sizlere göstermiyorum ama mutlaka kontrollü pişirmeyi ihmal etmeyin ki yanmasınlar. Bu arada gördüğünüz gibi pirinçlerimizin kıvamı bu şekilde çok çok güzel olmuş. Bu tarz çorbalara ben asla un ilavesi yapmıyorum. Sizlere de tavsiye etmiyorum. Eğer iyi kaynatırsanız gerçekten hem çok daha lezzetli hem de kıvamı çok çok güzel olur. Ve şimdi hazırladığımız sosu üzerine ekledim. Hızlıca güzelce karıştırıyorum. Özellikle bu çorbaya ve pirinçli çorbalara ben salçayı çok fazla yakıştırmıyorum. Ancak ben salçasız yiyemem, o şekilde daha çok severim derseniz tamamen size kalmış, isteğe bağlı salça ilavesi de yapabilirsiniz. Arzuya göre, damak zevkimize göre tuz ekledikten sonra birer çay kaşığı olacak şekilde zerdeçal ve karabiber ilavesi yapalım. Zerdeçalı ve karabiberi her zaman bir arada kullanmayı ihmal etmeyiniz. Çünkü birbirlerinin etkilerini 1'e 100 oranda artırırlar. Çok daha fayda sağlarlar. Hem bizim hem vücudumuz için aklınızda bulunsun. 3-4 dakika baharatlarla birlikte kaynattıktan sonra son aşamada üzerine çok ince olacak şekilde doğranmış maydanoz ekliyorum ve karıştırıyorum. Bu arada benim elimde dereotu olmadığı için maydanoz kullandım ama elinizde eğer dereotu varsa mutlaka dereotu kullanın. Çünkü dereotu özellikle bu çorbaya çok ama çok yakışacaktır. Tarifimiz buraya kadardı. Hemen sunum aşamasına geçiyorum ve sizlere kıvamını gösteriyorum. Lezzeti zaten nasıl olduğu anlaşılıyor. Eminim denemek isteyeceksiniz. Denedikten sonra deneyecek olan herkese fikir olmak amaçlı deneyimlerinizi yorum kısmında bizlerle paylaşmayı ihmal etmeyin lütfen. Yepyeni video tariflerim için kanalıma tamamen ücretsiz bir şekilde abone olarak bildirim zilini tüm olacak şekilde etkinleştirebilirsiniz. Daha fazla tarif için ise kanalımı ziyaret etmeyi unutmayın. Bir sonraki video tariflerimde tekrardan görüşmek ümidiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.